Şimdi bu AfD denilen parti 2013'te kurulan bir parti. 2017-18 zamanlarında bunların oyu %5 civarında. Bizim ilk Almanya'ya taşındığımız zamanlar oluyor bu dönem. Daha da ilginç tablo, 4 sene öncesine göre bunlar oylarını iki katına çıkartıyorlar. Ya bu bir başarı onların da, tabii ki bunu inkar edemeyiz ama öte yandan da baktığımızda Almanya'daki insanlar ya da toplum ya da siyaset neyi yanlış yaptı biz bu noktaya geldik. Bir önceki hükümeti konuştuk, onun üzerine çok durmayabiliriz ama genel olarak Alman halkı ya da oy veren herkes niye böyle bir tercihte bulundu?
Oraya gelmeden önce şeye bir bakmak lazım. Avrupa'da sağa kayış çok ciddi oranda var.
Evet.
Yani bu sadece Almanya'da değil, Avrupa'nın birçok ülkesinde ciddi bir sağa kayış var. Yani Almanya işte diyelim bunun biraz dışında kalıyordu. Yani bu seçimde gerçekten o kadar çok entrikalar döndü ki. Yani bir yandan Trump, bir yandan Putin, bir yandan diğer büyük siyasetçiler sürekli böyle parmakları burada bu seçimin içindeydi. Yani bırakın seçim Almanya'nın seçimi, bırakın bunu Almanya yapsın ama iştahlılar çok vardı. Özellikle bu sağ kesim anlamında iştahlılar çok aşırı fazla vardı ve de AfD'yi ekonomik olarak da inanılmaz desteklediler. Yani AfD o kadar çok bağış aldı ki bunlardan inanılmaz derecede bir seçim kampanyası yaptı. Bu işin bir yanı.
Yani şeffaf olmayan bir durum var o tarafta zaten.
Ama şeffaf olmayan bir durum elbette var. Ama bir de öbür taraftan da şu gerçeği de görmezsek eğer biz bugün için yarın 4 yıl sonra çok daha kötü olacak. Almanya'da işin yani rayında gitmeyen işler çok fazla. Yani bizler de bundan çok şikayetçiyiz. Ama bizler ne diyoruz? Yani bir iş rayında gitmiyorsa hani kötünün kötüsü senin sorununu çözemez. Eğer bir iş rayında gitmiyorsa o düzeltemezsin.
Bir yanlışı başka bir yanlışla düzeltemezsin ya da.
Ne diyoruz? Yani bir sorun varsa bu sorunda kalmak lazım. Buna çözüm aramak lazım. Yani mesela bu sorunların hepsinin çözümünü asla ve asla AfD yapamaz. Hükümete gelse bile bu gelmiş oldukları politikayla bir kere ülkeyi komple batırırlar. Yani
Bu arada zaten devlet tecrübesi de olan bir parti değil. Yani işin o tarafı da bambaşka bir konu.
hiçbir şekilde değil.
Çok üzerinde durmuyoruz ama.
Ya yani sen göçmenleri abicim nereye yolluyorsun? Yani kafana taş mı düştü senin? Sen göçmenleri yolladığın zaman 3 ay sonra senin emeklilik kasandaki parayı kim şey yapacak? Yani sonuçta bu göçmenler bu ülkede bir taşıma motoru.
Ve genç kesimde göçmenler çoğunlukla oluşuyor.
Çalışan bir
Çünkü senin kendi nüfusun o kadar genç değil.
Çalışan bir kesim. Sen bunları nereye gönderiyorsun? Ama bunlar da onu biliyorlar. Aslında AfD de bunu çok iyi biliyor. Sadece çok ucuz, popülist bir yaklaşım.
Kullanmak istiyor.
Yani ben bununla işte kendi insanımı kazanabilirim. Dikkat et, AfD'ye oy verenlerin büyük bir kısmı maalesef erkek. Bir kadın olarak seviniyorum. Kadınlar, yani oy verenlerin büyük kısmı erkek. İşsiz ve de böyle eğitim düzeyi de çok düşük olan insanlar.